Kaptan Konsol'dan herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar GTA 6 önümüzdeki yılın yani 2026'nın Mayıs'ında hayatımıza girecek. İnanılmaz grafiklerle geliyor. Bu videoda onu göstereceğim sizlere. Grafiklerde ne gibi değişiklikler var? İnanılmaz detaylar var. Detayları muhteşem. Yani insanın kas yapısından başlıyor, yaprakların evin etrafında dizilmesine ve kumların, bulutların netliğine kadar size hepsini göstereceğim bu videoda. Bu videonun devamının gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtin. İlk resme baktığımızda şurada bir insan kası, bak görüntüsü var. Bu kas inanılmaz derecede belirgin. Mesela GTA 5'te bu derece bir belirginlik yoktu. Sakallarına bakın arkadaşlar. Yani gerçekten tam bir gerçekliğe uygun bir grafik olmuş ve ilerideki resimlerde de göreceksiniz bu kas yapıları şu an gösterdiğim gibi. Bakın arkadaşlar, kas hareketlerini görebiliyorsunuz. Aynı normal bir insanda olan normal hafif kaslı bir insan vücudunu koymuşlar ana karaktere ve gerçekten kas hareketi de aynen bu şekilde olmalı ki tamamen net olmuş. Bunu 12 yıldır bize beklettiler ve gerçekten değdiğine inanıyorum, düşünüyorum. Bu ikinci resmimiz. Şimdi şurada detaya baktığımızda aynen bir araçta, aracın içerisinde şuraya baktığınızda arkadaşlar geçtikleri yönü gösteriyor. Bu GTA 5'te yoktu bu özellik. Yani ayna boş görünüyordu ve burada araç geçtiği yönleri gösterecek kadar bir grafik eklemişler. Bu da harika olmuş diyorum. Bir diğer resmimize geçelim. Evet, burası gerçekten en etkileyici. Hiçbir oyunda olmayan bir grafik var. Camın altındaki yer puslu görünüyor. Camın açık bölgesinde kalan da net bir şekilde görünüyor. Bu inanılmaz bir detay. Yani bu tarz Rockstar Game'in yaptığı harika bir oyun olmuş. Şimdi bu resimdeki detaysa iki tane, birisi içilmiş olan, diğeri de içilmemiş olan bir şişe var. Bu şişelerin bakın köpüklerini görüyor musunuz? Normal şartlarda GTA 5'te bunların, GTA 4'te de yoktu aynı şekilde. Bunların ikisi de eklenmiş. Yine ayrı bir detay olmuş. Şimdi geçiyorum ve burada en önemli detaylardan birisi arkadaşlar, artık GTA 6'da araçlarımız kirlenecek. Yani önceden hasar alıyorduk. Sadece araçlarımız pırıl pırıl olsa da sadece hasarın rengi görünüyordu. Mesela 3'te bu şekilde, 4'te, 5'te biraz daha geçtiler. Şimdi araçların kirlenmesine kadar eklemişler. Bakın şurada kirleri görüyorsunuz. Şurada da var aynı şekilde. Araçların kirlenmesine kadar eklenmiş. Şimdi bir diğer resimde de şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar bulut detayı. Bakın yağmur bulutlarıyla da aynı şekilde eklenmiş ve bulutlardaki netliği görüyorsunuz. Hiçbir oyunda bu şekilde bir derinlik yoktur. Bunu da iddia ediyorum. Gerçekten Rockstar Game 12 yıldır bizi bekletmesine değdi diye düşünüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda da belirtmeyi unutmayın. Bir diğer resimde de oyundaki karakterlerin saçının hareketlenmesine bakın arkadaşlar. Yani vücut hareketlerine göre saçlardaki hareketlerini göstermişler. Bakın normal bir insanın aynısını yapmışlar ve saç hareketlerine kadar eklemişler. Bu da yine muhteşem bir özellik olmuş. Şimdi burada en önemli detaylardan bir diğeri de para kasası. Pek önemli bir şey olmayabilir. Evet, bunu görmeye de biliriz. Ama bu detay da X kullanıcısının gözünden kaçmamış ve Burada küçüklü büyüklü sıralanmış arkadaşlar. Bakın şurada en küçüğü var. Burada bir diğer büyüğü ve onun da büyüğü var. Bu şekilde sıralanmış. Bakın 1 dolar, 10 dolar, 20 dolar şeklinde sıralanmış burada da gördüğünüz gibi. Yani bu da ince bir detay ama gerçekten güzel bir detay olmuş. Bir oyuna göre muhteşem bir detay. Diğer bir resimde gördüğünüz gibi şuradaki detaylara bakın arkadaşlar. Buradaki tellerin simetrik bir şekilde dizilmesi GTA 6'da var ama GTA 5'te yoktu bu özellik. Bu da GTA 5'ten GTA 6'ya geçişin bir mükemmel bir şey olacağının göstergesi. Evet, yine çöp kovaları var. Çöp kovaları ya çok önemli bir detay değil ama çöp kovalarının da bu şekilde renklendirilmesi, çeşitlendirilmesi de güzel olmuş. Ve şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar buradaki detay da şu. Çöpleri toplamak için ayrı bir ekipman koymuşlar. Yani gerçeğe uygun. Yani gerçekte de bu şekilde küçük çöpler toplanıyor. Aynı şekilde bunu karakterlere özel bir ekipman kullandırtıyorlar. Bu da ince bir detaylardan birisi, gözlerimizden kaçmayan. Arkadaşlar oyunu en profesyonel yapan özelliklerinden birisi de şu. Bakın şuradaki polis aracının ışığı ve şuradaki polis aracının ışığı gördüğünüz gibi duvara yansıyor. Mesela bu birçok oyunda yoktur. Bu detaya kadar düşünülmüş bir oyun bu. Duvara kadar kırmızı ışık yansımış gördüğünüz gibi. Ve detaylardan en önemlilerinden birisi bu. Bu zaten oyunda bize ayrı bir keyif verecek. Mavili kırmızılı olacak ve duvardan bu şeyleri görüp polis olunca oraya fazla yaklaşmayacağız. Özelliklerden bir diğeri de bakın su dalgalanmalarının ne kadar mükemmel bir şekilde yapıldığı. Rockstar bu işte bence en iyiler. Evet, bakın şurada da yine aynı bu resimde de var. Ve aynı zamanda şurada gördüğünüz gibi silahla ateş ediyor ve silahla ateş ettiğinde ucundan çıkan kıvılcım da gayet net bir şekilde belli oluyor. Bu detaylar harika olmuş. Bakın şurada suyun içini yarıp geçmesi de yani bu oyunun mükemmelliğini gösteriyor. Ve patlama bakın ya bir film sahnesi gibi olmuş. Gerçekten şu sahneye baktığımda patlamada bir film sahnesi olmuş gibi. Hatta oğlumla beraber gördüm, baba film izliyor musun dedi. Yani gerçekten yani inanılır gibi değil, oğlum bile film izlediğimi düşündü. Ve bu resimde de sizlere bahsettiğim gibi yani yapraklar normalde dökülür evet, ama evin kenarında biriktiğini de hepimiz biliriz. Çünkü gidecek başka bir yere olmadığı için orada birikir. Ve bu oyunda bu detaya kadar işlenmiş. Bakın şurada gördüğünüz gibi bu detaya kadar işlenmiş. Gerçekten muhteşem bir oyun olmuş. Evet, 20. resme geldim ve bu resimde kum tanelerini o kadar güzel işlemişler ki kum taneleri bir gerçek bir resim gibi görünüyor. Amerika'nın vücut geliştirmesinin sokağa taşıdığını hepimiz biliyoruz ve burada da kumsalda yaptıkları bu sporu çok net bir şekilde de belirgin bir şekilde bizlere taşımışlar. Şimdi yine güzel bir özellik. Bakın ışığın yansıması burada, ışık burada. Işık bu tarafa yansıdığında nasıl görünüyor? Aynı, gerçekten hiçbir farkı olmayan bir özellik daha burada.
Şimdi bir diğer resim yansımayla alakalı. Yansımayı çok güzel işlemişler. Arkadaşlar, şurada gördüğünüz gibi güneşin yansıması var. Bakın. Yani bu resimde güneşin yansımasını o kadar güzel belirgin bir hale getirmişler ki gerçekten sabırsızlıkla beklememizi sağlıyorlar. Böyle bu güzel detaylarla güneşin yansımasına kadar düşünülmüş. Evet, sizler ne düşünüyorsunuz? Rockstar Game'in 2026'nın Mayıs'ında çıkacağını söylediği oyun gerçekten o tarihte çıkacak mı yoksa bu oyun daha da ertelenir mi? Beklediğimize değecek mi, değmeyecek mi? Bunlarda da yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Canlı yayınlarda görüşmek üzere.